Neden Savaşıyoruz serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümümüzde artık analiz ünitesi seviyemizi birey ve bireyin doğasından alıp toplumsal seviyeye çıkartmaya çalışacağız. Dolayısıyla artık toplumsal anlamda savaşa neden yatkın oluyoruz veya neden toplumlar olarak savaşa meyil ediyoruz sorusunu incelemeye çalışacağız. İlk inceleyeceğimiz husus yabancılaşma kavramı olacak. İnsanlar toplum olarak yabancılaşma dürtüsüyle milliyetçi ideolojilere ve radikal konulara kayma eğilimi gösteriyorlar. Bu noktada yabancılaşma kavramını ilk kez yazılarında kullanan isim Karl Marx'tır. Marx'a göre üretim zinciri içerisinde çalışmaya başlayan insanlar, özellikle endüstri devrimi sonrası sanayileşmiş toplumlarda artık bireylerin kendi ürettikleri ürüne, dolayısıyla en nihayetinde de kendilerine yabancılaştıklarını, o büyük üretim zinciri içerisinde sadece küçücük bir yer kapladıklarını ve önemsizleştiklerini, dolayısıyla tatminsiz, mutsuz ve kendisine yabancılaşmış insanlar topluluğunun ortaya çıktığını bizlere aktarıyor. Bu gerçekten çok önemli. Zira günümüzde bile modern toplumlarda dahi kapitalist sistemin içerisinde çok küçük bir işle meşgul olan insanların hayatlarından gerçekten tatmin duygusunun çok düşük seviyelerde olduğunu, bunun da aslında işin insanlar için doğayla etkileşim kurmadaki en önemli araçlardan biri olduğunu, fakat sistem içerisinde çok küçük bir yer kaplamalarından ötürü çatışmaya daha fazla meyilli olduklarını ve kendilerini güvensiz hissettiklerine dair çok ciddi çalışmaların olduğunu söylememiz mümkün. Yabancılaşma olgusu daha sonra Emile Durkheim gibi sosyal değişimin negatif etkileri üzerine çalışmalar yapan bazı sosyologlar tarafından da derin bir şekilde irdelenmiştir. Emile Durkheim 19. yüzyıl ile 20. yüzyıl arasındaki o yoğun endüstrileşme süreci içerisinde sanayi toplumlarında ortaya çıkan iş bölümü kavramı üzerinde durmuştur. İnsanlar bu endüstrileşme içerisinde daha fazla iş bölümüne giderek aslında sosyal bir değişim süreci içerisine girmişlerdir ve bu süreç içerisinde iş bölümünü daha fazla ortaya çıkartmak adına moral değerlerden, yani etik değerlerden taviz vermeye başlamışlardır. Dolayısıyla sosyal değerlerle yoğrulmuş küçük kitle toplumları artık söz konusu çemberden çıkarak daha fazla suça meyyal duruma gelmiş olan topluluklar haline dönüştüğümüzü söylüyor. Burada önemli olan nokta insanların artık bireysel bağlamda etik normlardan uzaklaşarak daha fazla kendi içlerinde yaşadıkları sıkıntıları dışa vurmaya başlamaları, suça daha fazla yatkın hale gelmeleri ve en nihayetinde de o sosyal kontrolün kaybedilmesi, yani toplumsal düzeyde de bunun ortadan kalkması sonucu ortaya çıkan büyük boşluk ve insanların birbirlerine yabancılaşması, toplum içerisinde suç, şiddet ve çatışmanın artması konusu üzerinde durduğunu söyleyebiliriz. Yabancılaşma sorunsalını en derin bir şekilde inceleyen isimlerden bir tanesi de Erich Fromm. Özellikle Batı dünyasındaki yabancılaşma olgusu üzerinden hareketle Rönesans, reform ve aydınlanma süreciyle birlikte insanlar artık daha fazla bilim, daha fazla endüstrileşme üzerinden hareket ederek Bir bakıma geçmişteki o tabularının yerini doldurabileceği bir süreci ortaya çıkartamamıştır. Bilim her şeye cevap veremez hale gelince insanların psikolojik açıdan kendilerini tatmin edebilme veya güven duygusu elde edebilme kabiliyetlerini kaybettiklerini vurgulamaktadır. Burası oldukça önemli. Zira insanlar psikolojik anlamda o yetkinliklerini kaybettiklerinde ve tutunacak bir dal tabiri caizse bulamadıklarında daha fazla şiddete eğilim gösterdiklerini, daha fazla o birlik duygusunu elde edebilecekleri yönlere kaydıklarını, dolayısıyla da dinsel fanatizmden tutun aşırı milliyetçiliğe ve diğer çeşitli radikal görüşlere kaydıklarını ifade etmiştir. Kendisini mutsuz, güvensiz, zayıf ve endişeli bir varlık olarak nitelendiren insanlar modernizmin içerisinde kaybolma tehlikesiyle, yani kendilerine ve topluma yabancılaşma tehlikesiyle karşı karşıya kaldıkları için bir bakıma bu psikolojik yükü atacakları bir dışa vuracakları yer aramaktadırlar. Bu da toplum düzeyinde savaş ile ortaya çıkmaktadır. Kendi bu sıkıntıların dışa yansıtacakları bir mekanizma, bir boşaltım mekanizması aramaktadırlar. Dolayısıyla bu kimlik ve güven bunalımı içerisinde Hitler Almanyası, Mussolini İtalyası gibi askeri üniformalar içerisinde sürekli herkesin aynı selamı verdikleri totaliter rejimlerin ortaya çıkmasına zemin hazırladığını ileri sürüyor. Gerçekten bakıldığı zaman o üniformalar içerisinde herkesin tek tip giyinmesi, aynı selamı, aynı marşları, aynı duygu yoğunluğu içerisinde hareket etmeleri aslında modern toplum içerisinde ortada görülmeyen, tamamen flulaşmış o birlik ve beraberlik duygusunun, kenetlenme duygusunun bir bakıma ortaya çıkartılmasını sağlaması açısından oldukça önemli. O yabancılaşma duygusunu askeri üniforma içerisinde yok etme, kendisini güvende hissetme, insanların psikolojik açıdan buna meyyal hale geldiğini ifade ediyor. Bu yüzden Erich Fromm, kitle toplumu insanının savaşı adeta coşku ile karşıladığını, savaş ortamının kendisini sivil yaşama oranla ruhen daha fazla tatmin ettiğine inanmaktadır. Her ne kadar pek çok bilim insanı ve sosyolog çatışmanın ve savaşın ana nedeni olarak yabancılaşmayı gösterse bile tam anlamıyla savaşların asıl nedeninin yabancılaşma olduğunu ileri sürmemiz mümkün değil. Öncelikle metodolojik anlamda bunu ölçmemiz her toplumda gerçekten her büyük sosyal değişimin çatışmaya, savaşa evrildiğini ileri sürmemiz çok da mümkün gözükmemektedir. İkinci bir unsur olarak değerlendireceğimiz sosyolojik yaklaşım ise Marksist yaklaşımdır. Karl Marx ve onun takipçileri tarafından ileri sürülen bu görüşe göre ise kapitalist toplum içerisinde sömüren sömürülen ilişkisi çerçevesinde insanların bu artık değer üretimi dediğimiz, yani işçilerin alın teriyle emekleri sonucu ortaya çıkan bu artık değerin bir sömürü aracı olarak ortaya çıktığını ve bunun bir savaşa, sınıf çatışmasına, en nihayetinde de komünist sisteme geçiş için gerekli olduğunu ileri sürmektedir. Burada aslında çatışma negatif anlamda değil de bir pozitif anlam içermektedir.
En nihayetinde biz her kapitalist sistem içerisinde bu emperyalist devletlerin çatışacağı, savaşacağı tezinin de doğru olmadığını, yani her yerde aynı sonucu vermediğini söyleyebiliriz. Nitekim Schumpeter de yaptığı çalışmalarda her kapitalist devletin birbiriyle savaşmadığını, tam tersine savaşın onlar için daha fazla zarara neden olabileceğini, bu yüzden de birbirleriyle işbirliği içerisine gittiklerini ileri sürmektedir. En nihayetinde kapitalist sistem ve emperyalizmin her zaman savaşa neden olmadığını da biz buradan anlayabiliriz. Sosyolojik anlamda bir diğer makro yaklaşım ise nüfus ve çevresel faktörler yaklaşımıdır. Özellikle Thomas Malthus'un çalışmalarında ortaya çıkan insan nüfusunun geometrik bir şekilde sürekli artmasına karşın ihtiyaçların, yani doğal kaynakların buna mukabil olarak sürekli azalış göstermesi. Bu yüzden de çatışmaların ve bu doğal kaynakların paylaşımı sorununun savaşa neden olacağını iddia etmesi bakımından oldukça önemli bir tezdir. Zira toplumlar içerisinde hızlı nüfus artışının olması yerel düzeyde bile çatışmalara sebebiyet vermektedir. Doğal kaynakların kullanımı ve onların paylaşımı problemi de yine sosyolojik anlamda toplumları karşı karşıya getiren önemli sorunlardan bir tanesidir. Günümüzde dahi bugün belli başlı toprak parçaları üzerinde artan nüfusu besleyecek doğal kaynakların ve enerji kaynaklarının hakeza paylaşımı ve elde edilmesi konusunda çatışmalar yaşanabilmektedir. Sosyolojik bağlamda hem yabancılaşma hem Marksist yaklaşım hem de nüfus ve çevresel faktörleri incelemiş olduk. Neden Savaşıyoruz serimizi bu video aracılığıyla 3 analiz düzeyi çerçevesinde tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.